Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ekim'in yirmi sekizi ve iki bin yirmi iki sizin için kurşun döküyorum. Niyet ediyorum. Kim söylemişse, kim demişse bana demiş, dememiş kişilerin herkesin ismini zaten söylediğin kişilerin ismini yazmışım burada ve söylemediğin kişilerde niyetini tutuyorum. Kim izlersen, kim kulak verirsen, kim dinlersen onlar için, herkes için niyetini tutuyorum. Bu kurşunu bugün döküyorum bu cuma günü. Size şifa olsun Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak min şerri ma halak min şerri gaziki İza vakabe min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve iza hasaden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahi nasi min şerri vesvasi khinnasi ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna ataynakel kevsere fasalli li rabbike enhar. İnne şaniyeke lebteru. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi efvace fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevaben. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rihlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezi et'amehu min cu'i amenehu min gavfi. Bismillahirrahmanirrahim. Sizi kurşununuzu ateşten getiriyorum ve kusuruma bakmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda و Peygamber çevge hasad و bakila betin der. Havar Xuda و Nebi ya Peygamber ve sahabiye ya Allah ya Muhammed ya Rabbi size şifa olsun. Kim söylemişse söylememişse dinleyen kişilere şifa olsun. Nasıl patladı gördünüz. Herkese şifasını bulsun Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim. Male maldara avetin se fakir ucara fakir ucara afandın cefandın. Avetin kurbabe kulama kerafera ve cenabera vet ketikere kerafe vezeli kandın. Niskunu ke tevil hefkirin ya Rabbi bütün kötülükler ins cins ne varsa kimin söylediğin kişilere zaten ismini yazmışım. Buradadır hepsi. Ee, koymuşum buraya. Söylediğin kişilere, söylemediğin kişiler kim dinliyorsa bütün nazar, niyaz, kötülük, kötü enerji evlerinden uzaklaştırıyorum Allah'ın izniyle. Allah izin verirsen, Allah'ımızın izni bu onlara şifa olsun, şifasını bulsun, nazar, niyaz, kötülük onlardan uzak dursun. Dinleyicilerime, abonelerime kim kulak veriyorsa, kim açıyorsan onun olsun. Her şey onların üstünden tertemiz böyle bir temiz su gibi onların sağlığı, mutluluğu, geleceği güzel olsun. Allah'ın izniyle kendinize çok iyi bakın. Hayırlı cumalar. Dinleyen kişilere Allah sağlık, mutluluk versin ya Rabbi.